Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, borsada ne oluyor, düşüş sürecek mi adlı bir konu var, bir haber var. Bunu sizlere duyurmak istedim. Bugün de sıfır nokta altmış dokuz şu an itibariyle on üç güncellemesiyle bir gerideyiz. Negatiflik söz konusu. Fakat düne nazaran daha iyi duruyor Borsa İstanbul. Ama belli olmuyor biliyorsunuz. Son zamanlarda özellikle yatırım şirketlerinin, aracı kurumların belli bir saatlerde sert alış satışları ve bu açığa satış ve kredi işlemlerden doğan problemler, onlardaki satışlar ve kredi kapatmak isteyenlerin satışları borsayı değiştirebiliyor arkadaşlar. Ama şu anda sıfır nokta altmış dokuz negatifteyiz ve bu böyle bir haber var. Bu haberi de sizlere duyurmak istedim. Borsa İstanbul sekiz haftalık yükselişin ardından sert bir düşüş yaşamıştı. Geçtiğimiz günlerdeki düşüşün ardından borsa yeniden yükselişe geçti. Yaşanan gelişmelerin ardından yatırımcıların gözü Borsa İstanbul düşmeye devam edecek mi sorusuna çevrildi. iki bin yirmi ikide yüzde yüz seksen yedi yükselen Borsa İstanbul mini bir türbülansa girmişti. Yaşanan sert düşüş yatırımcıları endişelendirirken düşüşün devam edip etmeyeceği soruları hız kazandı. Habertürk'ten Rahim Akın haberine göre iki bin yirmi ikide muhteşem bir performansla yüzde yüz seksen yedi yükselen Borsa İstanbul'un son günlerdeki düşüşü yatırımcıları endişelendirmişe benziyor. Nitekim Sermaye Piyasası Kurulu da S P K dün son günlerdeki hızlı değer kaybında yanlışlıklar görecek ki uyarı niteliğinde bir duyuru yaptı. Evet, bu duyuruyla ilgili haberimizi, videomuzu hazırladık arkadaşlar. Dünkü videolarımızın içerisinde bunu izleyebilirsiniz. Borsanın sekiz haftalık aralıksız yükselişinin ardından aradığı düş-, yaşadığı düşüşün arkasında siyasi endişeler, kar satışları ve S P K'nın hisse reposuna izin vermemesi gibi teknik nedenler olsa da en önemli olumsuzluklardan birisi ortak satışları ve halka arzlar gibi görünüyor. Evet, şimdi burada durum nedir? En önemli dediği zaman bir durmak gerekiyor bence arkadaşlar. Bakın sizin yorumlarınız farklı olabilir. Ee, birincisi siyasi endişeler olabilir, önemlidir. Kar satışlarının olduğunu düşünmüyorum. S P K'nın hisse reposuna izin vermemesi ilk düşüşteki perşembe günkü hezimetin kara günün sebebi buydu arkadaşlar. En büyük sebeplerinden birisi buydu. Birincisi de, ikincisi de H D P'nin seçim parasına, yani neydi o? Devletin verdiği yardıma el konulmasıydı, dondurulmasıydı. Bir de buydu, hisse reposuna izin vermemesi. E, dün bir haber yaptık. Bu kredili satışlar döneminin işte artık kredi kapatmaya çalışan insanların olması ve bundan dolayı hisse satışı ve de burada halka arzlar. Bu doğrudur arkadaşlar. Özellikle Söke Un'un halka arzına katılan bunca e, insan, yani üç beş lot için katıldık belki biz bunlara ama e, yani inanılmaz bir derecede etki yaptığını ben düşünüyorum ve şu anda da Astor Enerji'de aynı şekilde etki yapmıştır. Özellikle dünkü satışlarda Astor Enerji'nin halka arzında da büyük bir etki vardır diye düşünüyorum arkadaşlar.
Ben şahsen e, istiyordum Astor Enerji'yi ama oransal olduğu için iyi de paralar ve çok büyük param olmadığı için de e, katılmamaya karar verdim yani. Onu da söyleyeyim. E, ilk defa bir halka arza katılmayacağım herhalde uzun süre. Eğer değiştirmezsem tabii dört beş bin liralık katıldığında da kaç verecek onu da bilmiyorsunuz. İşte çok az veriyor. E, yani buradaki mantık ortak satışları değil. Ortak satışların hiçbir alakası yok diye düşünüyorum. E, ve e, yani ortak satışlarını kanalda haber olarak veriyor zaten. Bunun bir etkisi olmaz arkadaşlar. O yanlış. Halka arzların payı var. Hisse reposunun payı var. Siyasi durumların payı var. Çünkü her iki durumda diyor pastadan pay alarak pastayı küçültme anlamına geliyor. Yatırımcı halka arzlarda birkaç tavan yapan hisselerden kazanmak için mevcut hisselerde satış yapınca endeks düşüyor. Ortak satışlar da piyasadan direkt para çekilmesi anlamına geliyor. Peki çekilen para ne kadar? Şirketler aldıkları hisseleri sattı. Bu arkadaşlar bu daha önceki durumlar açıkçası. E, kaptan derlenilen rakamlara göre borsanın yükselişe geçtiği geçen yılın başından bu yana tam on bir milyar liralık ortak satışı oldu. Bu satış sadece sonradan S P K'ya izin verilerek şirket ortaklarının ellerindeki hisseleri şirket hisse fiyatının yükselişini yeterli bularak satmaları kaynaklı. Diğer yandan şirketler de daha önce hisse fiyatları düşükken satın aldıkları altı milyar liralık hisseyi hisse fiyatları yeterince yükselince borsada geri sattı. Bu alım satımı şirketler kendi hisselerine fiyat istikrar sağlamak için zaman zaman yapıyor ve aslında piyasa için olumlu bir yöntem. Ancak bu satışlar diğer etkenlerle birleşince bu kez olumsuz bir durum yarattığı görülüyor. Yani bunun bir etkisi olduğunu ben şahsi düşüncem yok, düşüncem olmadığı yönünde. En büyük satışlar iki hissede diyor. Doğuş Otomotiv bir nokta sekiz milyar liralık satışı oldu. İşlemin ardından holdingin Doğuş Oto'daki payları yüzde altmış beş nokta kırk dokuz seviyesine düştü. Oyak Gıda'nın Hektaş satışı. Evet, bir Hektaş satışı orada bir etkili oldu diyebiliriz. Yani beklemiyordum ben de ama onda bir etki oldu. Ee, Garanti Bankası mesela, değil mi? Buraya geçiyorum arkadaşlar. Yukarı adım kuralı uygulanacak. Evet, bunu da videosunu yaptım kanalda. Borsa İstanbul gün içerisinde devre kesici sistemin çalıştığı ve açığa satış yapılabilen hisselerde gün sonuna kadar açığa satış işlemlerine yukarı adım kuralının uygulanacağını bildirdi. Borsa İstanbul'dan yapılan açıklamada pay piyasasının işleyişine ilişkin değişiklikler duyurulurdu. Açıklamada gün içerisinde devre kesici uygulaması başlayan ve açığa satış yapılabilen işlem sıralarında seans sonuna kadar geçerli olmak üzere açığa satış işlemlerinde yukarı adım kuralı otomatik olarak uygulanacaktır ifadeleri yer aldı. Yani almak istiyorsanız alabileceksiniz açığa satış yapılan hisselerde devre kesici uygulansa da arkadaşlar, ama tabii fiyatı alttaki en son fiyattan olacak. Mini türbülansın beş ana nedeni.
Evet, asıl haber burası bence. Habertürk'ten Rahim Akın haberine göre tıpkı yükselişte olduğu gibi borsanın düşüşünde de birkaç olumsuz gelişme bir araya geldi. İşte o nedenler: bir. Seçim kaynaklı siyasi gelişmeler; iki. S P K'nın hisse reposunu yasaklaması; üç. Yeni halka arz ve ortak satışların pastayı küçültmesi; dört. Borsadaki yükselişin başından bu yana iyi kazanan bazı yatırımcıların kar satışını tercih etmesi; beş. Yeni ve genç, genç yatırımcı kitlesinin panik olması. Evet, buradaki madde olarak da beşinci maddede geçerli bir durum söz konusu. Zaten kriptodan gelenler çok olduğu için burada orada güzel bir, yani kötü bir deneyimleri oldu. O deneyimin sonucunu burada da yaşamamak için satış yemiş olabilir hisseler. Öncelikle şunu hatırlatalım, e, hatırlayalım. Borsadaki genel beklenti seçime bir süre kalana kadar hisse senetlerinin değer kazanacağı yönündeydi. Türbülans beklentisi son bir ay içinde. Ancak hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönelik kayyum dedikodusu hem H D P ile ilgili Anayasa Mahkemesi'nin aldığı karar siyasi ekonomik istikrarsızlık korkusu yarattığı için yatırımcıları endişelendirdi. Seçim tarihinin öne alınacağı açıklaması da yatırımcıların kafasını karıştırdı. Burada henüz daha Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum dedikodusunun ben borsalar satın aldığını düşünmüyorum. Yani olursa zaten daha fazla düşüş olur arkadaşlar. sekiz milyar lirayı hisse reposu e, yasası alıp götürdü. Evet, bu çok büyük etkiledi. İkinci neden biraz teknik. Bazı aracı kurumlar hisse senedini teminat gösteren yatırımcılara kredi veriyordu. Evet. İşte bu hisse reposuna Sermaye Piyasası Kurumu S P K yasak getirdi. Bu yasağın geldiği gün borsa ilk düşüşünü gösterdi. Yani ayın üçünde arkadaşlar bu. Bu kanun ertelenecek, ertelenecek diyorlardı. Ertelenmedi, şatladı, geçti gitti yani. Bunu gören S P K yasağı bu ayın sonuna kadar da uzattı. Ancak kişi ve kurumlar yavaş yavaş da olsa hisse reposunu sonlandırmaya başladı. Yani bu ay sonu olmasına rağmen şunu düşündüler artık. Bunu kapatmak için bu sefer satmaya başladılar. Çünkü bir aylık çok kısa bir uzatma, öncedenki gibi uzun süreli uzatma olmadı. Uzmanlar yaklaşık sekiz milyar lira kredinin bu kararla piyasadan çekildiğini söylüyor. Ortak satışları pastayı küçültüyor. Bunu geçiyorum. Yeni sakinler panik yap- yaptı. Evet, bu da doğrudur. Bu gelişmeler yaşanırken yeterli kar eden yatırımcı da birkaç günlük küçük düşüşlerin ardından karın cebine koymayı yeğledi. Sarsıntının derinleşmesinin en önemli nedenlerinden birisi ise borsanın yeni sakinlerinin küçük düşüşlerin ardından panik olup satış yapması. Birçoğu genç ve hızlı alım satımlarının yapıldığı kripto gibi piyasadan gelen yatırımcılar çok hızlı alım ve satım yapıyor. Evet, ben burayı okumamıştım ama bak aynı bizim düşüncemizi söylemiş. Yükselişi sağlayan etmenler hala geçerli. Bu olumsuzluklara rağmen borsanın geçen yıl yüzde yüz seksen yedi ve Eylül ayından bu yana yaşanan yüzde yetmiş üçlük yükselişini sağlayan etkenler de hala geçerli. İşte bu nedenle birçok yatırımcı da borsanın hala yükseleceğini düşünüyor ve alımlara devam ediyor. Bu etkenlerin başına da uygulanan düşük faiz ve kur politikası geliyor. Geçen ay yüzde seksen dördü geçen enflasyona karşı yüzde yirmi mevduat faizi ve uzun süredir stabil seyreden döviz nedeniyle enflasyona karşı korunma aracı bulamıyor.
Global borsalar ve altın gibi emtia fiyatları da yatırımcının derdine çare olamıyor. Son olarak yüksek enflasyondan fayda sağlayan şirketlerden beklenen yüksek karlar bu hisseleri hala gözle tutuyor. Evet arkadaşlar, seçim endeksini aslında fazla düşünmemek gerekiyor. İktidarın kazanması demek borsanın aynı şekilde devam edeceğini, ekonomik politikanın aynı devam edeceğini söylüyorlar zaten. Devam edeceğini gösterir. E, muhalefetin kazanması demek yurt dışından gelecek olan paranın ya da yurt dışı yatırımcıların daha fazla artacağını gösterir. Çünkü şu anda Borsa İstanbul'da yurt dışı yatırımcı çok az. Ve bu arttığı zaman zaten Borsa İstanbul inanılmaz coşabilir. Yani bu yönüyle seçimin e, ve sonrasını düşünmekten ziyade seçimden önceki kısıtlamalar ve zorluklar önemli olacak gibi gözüküyor. Ve ayrıca arkadaşlar işte bu halka arzlar da özellikle bugünkü bu hafta yapılan işte Astor Enerji halka arzı gibi büyük halka arzlar, insanların beklediği halka arzlar da e, Borsa İstanbul'da hisse satıp hisse halka arza katılma mantığını geliştirdi. Bu da kötü bir durum. Buna dikkat etmek gerekiyor. Çünkü çok az veriyor arkadaşlar oransallar ve elinizdekilerden de oluyorsunuz. Evet, lütfen arkadaşlar benim buradaki bilgilerimi, yorumlarımı bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. E, bu kanala da abone olarak bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Çünkü niye? E, yani biz buradan da reklamlardan para kazanmaya çalışıyoruz. YouTube, YouTube reklamlarından. Belki de izlemiyorsunuz bile. Çoğunuzun hemen tak diye atlatıyorsunuz. Kazanamıyoruz bile. Ee, yani bu cüzi rakamlarla bu işi yapmaya çalışıyorum. Bir emek vermeye çalışıyorum. Çünkü bir home office çalıştığım için o da yani. Yoksa tek bu iş olsa zaten yapılacak bir iş olmadığını hepiniz tahmin edebiliyorsunuzdur. Lütfen bu konuda da yardımcı olun bizlere. Ee, yorumlarınız, beğenileriniz daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayacaktır kanalın ve bu haberlerin devamını sağlayacaktır. Hepinize bol bol kazançlar.